Sen sevdiğini doğru yola ulaştıramazsın. Ancak Allah dilediğini doğru yola ulaştırır. O doğru yola ulaşacak olanları en iyi bilendir. Onlar, biz seninle birlikte doğru yola uyacak olursak yurdumuzdan atılırız diyorlar. Biz onları katımızdan bir rızık olarak her çeşit ürünün toplanıp getirildiği kutlu ve güvenli bir yere yerleştirmedik mi? Ama onların çoğu bilmezler. Biz refah içinde şımarmış nice kentleri yok ettik. İşte yerleri. Kendilerinden sonra oralarda pek az oturuldu. İşte onların varisleri hep biz olduk. Senin Rabbin, kendi içlerinden kendilerine ayetlerimizi okuyacak bir elçiyi ana yerleşim merkezlerine göndermedikçe o kentleri yok etmez. Çünkü biz ancak halkı zalim olan kentleri yok etmişizdir. Size verilenler, dünya hayatının geçici nimetleri ve süsleridir. Oysa Allah katında olanlar daha iyi ve daha kalıcıdır. Aklınızı kullanmaz mısınız? Kendisine güzel bir söz verdiğimiz ve ona kavuşacak olan kimse, kendisine dünya hayatının geçici nimetlerini verdiğimiz ama kıyamet gününde yakalanıp azap için getirileceklerden olan kimse gibi midir? O gün Allah onlara seslenerek, benim ortaklarım olduğunu iddia ettikleriniz nerede diye soracaktır. Haklarında azap hükmü kesinleşmiş olanlarsa, ey Rabbimiz, bunlar bizim azdırdıklarımızdır. Kendimiz azdığımız gibi onları da azdırmıştık. Ama onlardan uzak olduğumuzu sana arz ederiz. Zaten onlar bize ibadet etmiyorlardı diyecekler. Onlara Allah'a koştuğunuz ortaklarınızı çağırın denilir. Onlar da çağırırlar. Ama onlar kendilerine cevap vermezler ve karşılarında azabı görürler. Ne olurdu doğru yola girselerdi. Yine o gün Allah onlara seslenerek, elçilere ne cevap vermiştiniz diye soracak. O gün kendilerini savunmak için akıllarına hiçbir mazeret gelmeyecektir. Artık birbirlerine soru da soramazlar. Ama tevbe eden, inanan ve iyi işler yapan kimseye gelince, onun kurtuluşa erenler arasında olması umulur. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Onlarınsa seçim hakları yoktur. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. Çok yücedir.